Yanımdasın, sonra onunlasın.
Can!
Bir şey mi, bir şey mi?
Heh.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sen?
Ya düşündüm de beraber evde yemek yemek dışında hiçbir şey yapmıyoruz. Yani birlikte bir şey paylaşmıyoruz. Diyorum ki bu sabah beraber koşuya çıkalım, bir şeyler paylaşalım.
Ayşegül saçmalama. Ne paylaşması ya? İstemem, gelme.
Niye? Ya ben de geleceğim.
İstemiyorum.
Ya sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Ya Ayşegül niye takıldın ki sen peşime ya? Dönsene eve.
Niye? Yorulmadım ki daha. Ya Can! Beklesene. Can! Ya uyuz. Öldüreceğim. Ay ben bu kadar koşamam ya. Üf. Nasıl beni bırakıp gidersin ya? Niye beni beklemedin?
Koşmayı kendin istemedin mi? Hı? Bana mı sordun? Koşamıyorsan bana ne?